Rize'de çay bahçelerinde ilk sürgün hasadı yoğunluğu yaşanıyor.
Bayram öncesi tabii ki yoğunluk haliyle fazla oluyor. Çünkü bayramı rahat geçirme amacı zaten istiyoruz ki yani ziyaretimizi rahat yapalım. Geleni gideni rahat ağırlamak.
Havanın yağışlı olmasına rağmen hasada devam eden üreticiler topladıkları ürünü hızlı bir şekilde çay alım yerlerine teslim ederek satım işlemlerini gerçekleştiriyor.
Kurban Bayramı öncesi biraz yoğunluk var. Bu yoğunluğun şeyinde işte bayram işte ziyaretleri, işte biraz da çayı yaralama açısından, biraz rahatlama açısından gayret ediyoruz biraz. Biraz yoğun çalışıyoruz bu ara.
Kurban Bayramı öncesi daha fazla çalışan üreticiler verimden memnun.
Kurban Bayramı'nın arefesi olduğu için biraz erken başladık. Bu aralar biraz bayrama sıkışmamak için gayret ediyoruz. Erkenden erkenden topluyoruz. Hani ikinci sürüm, üçüncü sürüm de daha erken gelsin diye. Çayımız bereketli çok şükür. Elhamdülillah. Tam zamanı, tam çay toplamanın zamanı.
Çay İşletmeleri Genel Müdürlüğü ve özel sektör çay fabrikaları da çay alımlarına devam ediyor.